Hoş geldiniz kanalıma sevgili öğrenciler. iki bin yirmi bir L G S soru ve cevapları yayımlandı. Türkçe soruları beklediğim gibi kolaydı. Kanalımı ve deneme sınavlarımı takip edenler eminim soruları çözmüştür. Bir numaralı sorudan başlayalım. Vurmak sözcüğü aşağıdakilerin hangisinde olumsuz yönde etkilemek anlamında kullanılmıştır? Ayağını kanepenin kenarına sertçe vurdu. Burada vurmak kelimesi elini ya da bir şeyi bir yere hızla çarpmak anlamında kullanılmış. Geçelim. O akşam sokağın bütün gürültüsü odama vuruyordu derken sokağın gürültüsü odada hissediliyormuş. Geçelim. Yeni yolun açılması eski yol üzerindeki benzinlikleri vurdu. Evet, yani onların kazançlarını olumsuz yönde etkilemiş. Cevap Ceyhan. Yılların yorgunluğu yaşlı adamın yüzüne vurmuştu. Yılların yorgunluğu yaşlı adamın yüzünden belli oluyor demek istiyor. Bir numaralı sorunun cevabı Ceyhan. Soru iki. Altı çizili söz öbeğinin cümleye kattığı anlam aşağıdakilerden hangisi olamaz? Bu tarz bir soru geleceğini size söylemiştim. Şimdi tipik bir Selçuklu şehri olan Sivas'ı gezerken günlük yaşamla tarihin iç içe olduğunu görebilirsiniz. Yani günlük yaşam ile tarih birbirine karışmış. Yani günlük yaşam ile tarih bir bütün olmuş. Yani günlük yaşam ile tarih aynı noktada buluşmuş. Haliyle D seçeneği boşta kalıyor. Cevap Denizli. Yani burada iç içe olmak ifadesi karmaşık hale gelmek anlamında kullanılmamış, tam tersi olumlu bir anlamda kullanılmış. Soru üç. Numaralanmış cümlelerdeki deyimlerin hangilerinde üzüntü anlamı vardır? Kendini paralamadan da hedeflerine ulaşabileceğini düşünüyorum. Şimdi kendini paralamak deyim haliyle çok çaba ve özen göstermek anlamına gelir. Üzüntü anlamı yok. A seçeneği elendi. Hemen A ve B gitti. Daha bu aşamada kendini harap edersen, kendini harap etmek bir deyim. Sonrasında ne yapacaksın? Sıkıntı ve üzüntüden perişan olmak anlamına geliyor. Yani iki numaralı deyimde üzüntü anlamı var. İşler istediği gibi gitmediği için kendini yiyip bitiriyor. Şimdi kendini yiyip bitirmek, kendi kendini yemek anlamına gelir. Yani açığa vurmadan içten içe üzülmek. Bakın üzülmek kelimesini geçirdim cümle içinde. O halde cevap iki ve üç oluyor. Bu şarkıyı ne zaman dinlesem kendimi kaybediyorum derken aşırı duygulanmak, bunun sonucu da çevrede olup bitenlerin farkına varmamak anlamına geliyor. Cevap Ceyhan. Soru dört. Boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilirse metnin anlam bütünlüğü bozulur diyor. Halbuki oysa ancak bağlaçları yukarıdaki boşluğa gelir. Çünkü bu bağlaçlar düşüncenin yönünü değiştiren bağlaçlardır. Olumlu düşünceyi olumsuza, olumsuz düşünceyi olumluya çevirir. Fakat çünkü kelimesi bağlacı yukarıya gelemez. Bu bağlaç bir cümlede varsa orada sebep sonuç cümlesi vardır. Sevgili öğrenciler, hocam yine metni okumadan soruyu çözdünüz. Evet çözdüm. Bir de metni okuyalım. Sürekli göç veren ilçemizin sessizleşmesinin en önemli sebebi elbette ekonomik sıkıntılar. Bakın olumsuz bir ifade var burada. Şimdi noktalı yerden sonra ilçemiz ziyaretçilerin beğenisine sunulacak eşsiz doğal değerlere sahip demiş. Noktalı yerden sonra olumlu bir ifade gelmiş arkadaşlar. İşte halbuki oysa ancak bağlaçları ne yapmış? Olumsuz ifadeyi olumluya çevirmiş. Haliyle yukarıdaki noktalı yere geliyor.
Az önce söyledim çünkü bağlacı gelemiyor. Çünkü çünkü bağlacının olduğu yerlerde ne vardır? Sebep sonuç cümlesi vardır. Cevap Adana. Soru beş. Yargılardan hangilerine kesinlikle ulaşılabilir diyor. Bakalım arkadaşlar. Çok sevdiğim şehirlerden biri olan peki Erzurum'u bir kez daha gezecek olmaktan mutluluk duyuyorum. Erzurum'dan başka şehirleri de gezmiştir. Şimdi Erzurum'dan başka şehirleri gezdiğini bilmiyorum ama Erzurum'dan başka şehirleri sevdiğini biliyorum arkadaşlar. Bir numaralı cümle çıkmaz. Peki Erzurum'u ikinci kez gezecektir. Bakalım Erzurum'u bir kez daha gezecek olmaktan mutluluk duyuyorum diyor. Şimdi Erzurum'u bir kez daha gezecek. Önceden gezmiş mi? Gezmiş. Ama kaç kez gezdiğini bilmiyorum arkadaşlar. Yani iki numaralı cümlede kesinlikle çıkmıyor. Sevdiği başka şehirler de vardır. Vardır arkadaşlar. Nereden çıkardım? Şuradan çıkardım. Çok sevdiğim şehirlerden biri diyor. Demek ki sevdiği başka şehirler de var. Cevap Bursa. Soru altı. Numaralanmış özdeyişlerden hangileri anlamca birbirleriyle çelişmektedir, ters düşmektedir? Bilgisizliğini ortaya koymaktansa saklamak iyidir. Bilgisizliği sakla diyor. Saklamak her zaman iyidir diyor. Bir nevi cahil kalmaya devam et diyor. Fakat dörtte ne diyor? İnsanın bilmediği bir şey için bilmiyorum demesi de bir ilimmiş, bir bilimmiş arkadaşlar. Bakın burada dörtte bilmediğini sen söylersen diyor aslında ilimin, bilimin kapılarını açıyorsun, öğrenmenin kapılarını açıyorsun. Bu da güzel bir şeydir demeye getiriyor. Yani birdeki anlatımın tam tersi arkadaşlar. Cevap Bursa. Daha basit anlatayım. Bir de cahil kalmaya devam et diyor. Dörtte bilmiyorum demen senin cahillikten kurtulman için bir yol, bir fırsat diyor. Soru yedi. Bu konuşmaya göre Selvi'nin içinde bulunduğu durumu aşağıdakilerden hangisi en iyi tanımlar diyor. En iyi özetler. Suat demiş ki bence hayata bakış açını değiştirmelisin. Selvi ama ben böyleyim, değiştiremiyorum. Keşke değiştirebilsem. Pastanın biteceğinden korkarak tadını alamıyorum. Evet, şu cümle cevabı bulduruyor bize. Bakın pastanın tadını alamıyormuş. Çünkü korkuyormuş. Neden korkuyor? Pastanın biteceğinden korkuyor. Yani aklına olumsuz düşünceler geliyor. Denizli olumsuz düşünceleri, güzellikleri yaşamasını engel olmaktadır. Güzellik pasta oluyor. Pastanın tadı, olumsuz düşünce ise pastanın biteceği korkusu. Cevap Denizli. Soru sekiz. Metindeki altı çizili sözle anlatılmak istenen hangisidir? Ben romanın kaderini değiştiremem sözünden ne anlarız? Romanı önceden planladım. O plana göre romanımı yazıyorum, kurguluyorum. Ben bu kurgunun planın dışına çıkamam diyor yazar. Yani A seçeneğinde roman yazarı tasarladığı ana kurgunun dışına her istediğinde çıkamaz. Romanı kendi yazsa da planın dışına çıkmak istemiyor. Balzac zaten bir yazarı büyük yapan bu özelliğidir arkadaşlar. Romanın kurgunun dışına çıkmamasıdır. Cevap Adana. Soru dokuz. Bu iki cümlenin anlamca doğru bir biçimde birleştirilmiş hali hangisidir? Size çaktırmadan cümlenin ögelerini sormuşlar. Tesla'nın bulduğu dalgalı akım Edison'un önceden keşfettiği doğru akımdan çok daha üstündü. Doğru akım uzun mesafelere aktarıldığında telleri eritiyordu.
Şimdi bakın cevap Adana. Tesla'nın bulduğu dalgalı akım demiş, virgül atmış. Demek ki şu ifade özne. Bakın şimdi yükleme öznenin sorusunu soracağım. Edison'un önceden keşfettiği virgül uzun mesafelere aktarıldığında telleri eriten doğru akımdan çok daha üstündü ifadesi yüklem oluyor. Peki şimdi yüklemi okuyarak öznenin sorusunu soracağım. Edison'un önceden keşfettiği uzun mesafelere aktarıldığında telleri eriten doğru akımdan çok daha üstün olan ne? Tesla'nın bulduğu dalgalı akım özne. Diğer seçenekler buna uymuyor arkadaşlar. Cevap Adana. Diğer seçeneklerde bu şekilde anlamlı ve kurallı bir cümle olmadığı için cevap Adana. on numaralı soru. Metinde asıl anlatılmak istenen hangisidir? Bir çiftçinin baltası kaybolmuş. Çiftçi komşusunun oğlundan şüphelenmiş. Çünkü çocuk bir hırsız gibi yürüyor, davranıyor. Bir hırsız gibi konuşuyormuş. Eyvah. Çiftçi ertesi gün baltasını aletlerin arasında bulmuş. Daha sonra komşusunun oğlunu arkadaşlarıyla oynarken görmüş. Çocuk bütün arkadaşları gibi yürüyor, davranıyor ve onlar gibi konuşuyormuş. Bakın çiftçinin bakış açısı değişti arkadaşlar. Çiftçi ön yargılı. Evet, çocuğa karşı ön yargılı davranmış. Şimdi ne demek istiyor bu parça bize? Neyi anlatmak istiyor? İnsan diyor nasıl düşünüyorsa hayatı ve insanları öyle algılıyor. Yani çevresine öyle bakıyor diyor arkadaşlar. Cevap Denizli. Soru on bir. Bu metinde vurgulanan düşünce hangisidir? Arşimet acaba bu kap suyun üzerinde nasıl duruyor diye düşünmeseydi, yani acaba bu kap suyun üzerinde nasıl duruyor diye soru sormasaydı, Arşimet merak etmeseydi, hocam yine cevabı söylediniz. Evet söyledim. Ve suyun kaldırma kuvveti yasasını bulmasaydı bugün koca koca gemiler suyun üzerinde yüzdürülemezdi. Veya insanoğlu kuşların nasıl uçtuğu sorusu üzerine kafa yormasaydı dev gövdeli uçaklara biniyor olamazdık. Her buluşun arkasında kafasına bu tür soruları takıp bunlara cevap arayan insanlar vardır. Yani merak eden insanlar vardır. Bütün buluşların sebebi merakmış arkadaşlar, unutmayalım. Hangi seçeneği karşılıyor? Tabii ki arkadaşlar C seçeneğini karşılıyor. Buluşları doğuran insanın merak duygusu. Merak edip soru sorması. Cevap Ceyhan. Soru on iki. Düşüncelerini bu şekilde dile getiren yazarla ilgili hangisi söylenemez? Bakın olumsuz soru kökü var. Dilimde tüy bitti söyleye söyleye sınavda çıkacak dedim. Şimdi seçenekleri okumam lazım. Okurların ilgisini çekmeyen konulara değinir. Anlaşılması için üzerinde çok düşünülmesi gereken eserler kaleme alır yazar. Maddi kaygı gözetmeden kitap yazar. Yani para kazanmak için yazmıyor. Okuyucunun beklentilerini önemsemez. Bir kitabım okuyanı düşünmeye sevk etmezse, çabucak anlaşılırsa yazdıklarım kusurlu demektir demiş. Yani arkadaşlar anlaşılması için üzerinde çok düşünülmesi gerekiyor demek. Okuyucular üslubumu basitleştirmemi isteseler de ben okuyucunun eserim üzerine kafa yormasını istiyorum. Gerekirse onu tekrar tekrar okumasını istiyorum. Yani okuyucu benim eserimi hemen anlamasın diyor. Yalnız bakın burada okuyucular yazardan bir şey istiyormuş. Üslubunu basit tut diyormuş. Yani okuyucunun beklentilerini önemsemiyor. Peki D seçeneği de çıktı.
Eserlerimdeki yoğunluğun, anlam çeşitliliğinin nedeni budur. Geçelim. Bu yüzden eserlerimin çok satılmamasını hiç önemsemiyorum. Yani para kazanmamayı da önemsemiyor. Maddi kaygı gözetmeden kitap yazıyormuş. Cevap Adana, okurların ilgisini çekmeyen konulara değinir ifadesi yukarıdaki paragraftan çıkmıyor. Cevap Adana. on üç numaralı soru, dilimizde yine tüy bitti çöze çöze bu tarz soruları. Bu metnin dil ve anlatımı ile ilgili hangisi söylenemez demiş. Şurada bakın kışın yenir ifadesi kısa cümle oluyor arkadaşlar. Geçelim. Özlü sözlerden yararlanılmış mı? Yararlanılmış. Tat diyelim, tatlı söyleyelim, konuşalım. Atasözü var. Geçelim. Kişisel görüşlere yer verilmiştir. Bu bir fikir yazısıdır arkadaşlar. Fikir yazılarında kişisel görüşlere yer verilir. Fikir yazısı dedim. Demek ki olay yazısı değil. Olaya dayalı bir anlatım söz konusu değil arkadaşlar. Yine bakın şurada tatlı sohbetler ifadesi kişisel görüş dile getiriyor. Ben bir tane kişisel görüş size söyledim. Siz de soruyu okuyunca birden fazla kişisel görüş zaten bulacaksınız. Evet, metnin türü de deneme oluyor arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Soru on dört. Metindeki düşünce akışını sağlamak için numaralanmış cümlelerin hangileri yer değiştirecek? Şimdi cevap Bursa. Saatlerde akrep ve yelkovan başladığı noktaya döner daima. Peki şimdi ne okuyacağız? Ayşegül diye başlayan cümleyi okuyacağız. Ayşegül Genç Kuğu Boynu adlı romanında saatteki bu mekanik düzeni model almış bence. Şimdi saatlerde akrep ve yelkovan başladığı noktaya geri dönüyorsa bu bir mekanik düzendir arkadaşlar. Peki Ayşegül Genç Kuğu Boynu adlı romanında saatteki bu mekanik düzeni model almış bence. Çünkü şimdi de neden Ayşegül Genç bu mekanik düzeni model almış onu açıklayacak. Eserin ilk bölümü olan başlangıç sona geldiğimizde karşımıza tekrar başlangıç adıyla çıkıyor. Değerli arkadaşlar, şimdi neyi okuyacağım? Şimdi iki numaralı cümleyi okuyacağım. Bu iki başlangıç arasında zaman akıp giderken sahneye farklı hayat hikayeleriyle insanlar girip çıkıyor. Şimdi şurada bir hayat hikayeleri kısmı var. Bu bağlayıcı kelime sevgili öğrenciler şu beş numaralı cümlenin iki numaralı cümleden sonra geleceğini söylüyor. Sevinçler, üzüntüler, yalnızlıklar, mutluluklar, kısacası hayatlarla yoğrulmuş hikayeler bunlar. Şimdi o hikayelere örnek veriyor arkadaşlar. O hikayelerin konusuna örnek veriyor. Cevap Bursa. iki ve dört yer değiştirecek. on beş. Metnin konusu hangisidir? Ne anlatılıyor metinde? Ticaret denince akla ilk gelen unsurlardan biri tabii ki sipariş edilen malın teslimi. Tekerleğin kanun icadı, atın evcilleştirilmesi, çok daha sonra buhar makinesinin icat edilmesi. Gemi, tren, kamyon derken bakın arkadaşlar icat edilen ne varmış? Makineler varmış. Bunlar ticaretini yapmış, kolaylaştırmış. Galiba bunu anlatıyor.
Peki hatta bakın ne diyor? Gemi, tren, kamyon derken mesafeler kısalmaya, yük taşıma kapasitesi de artmaya başlamış. Peki uçaklarla da malın teslim süresi en aza inmiş. Yani arkadaşlar nakliye araçları ne yapmış? Ticareti kolaylaştırmış. Böylece pazarlama imkanları yaşanan şehrin ve ülkenin sınırlarını aşmış. O halde cevap Denizli oluyor. Nakliye araçlarının ticareti etkisi yukarıdaki metnin konusu. on altı bu tarz soru da çok çözdük. Aşağıdaki kavramlardan hangisi bu metinde anlatılanlarla ilişkilendirilemez? Ben eski sokakları arzuluyorum, istiyorum, çocukluğumun geçtiği sokakları özlüyorum demek istiyor. O zaman özlem var. O sokaklar yok artık ama en azından biz o sokaklarda yaşadık çocukluğumuzu. Sevgili öğrenciler, o sokaklarda çocukluğunu yaşamış. Yani bir teselli bulmuş arkadaşlar. Şimdiki çocuklar çocukluğunu yaşamıyor ama ben en azından çocukluğumun geçtiği sokaklarda çocukluğumu yaşadım diyor. Bir teselli buluyor kendince. Ya bizden sonrakiler, onlar günün birinde karşımıza çıkıp onlardan çaldığımız sokakları isterlerse ne yapacağız? Ne cevap vereceğiz onlara? Bir kaygı, bir endişe içinde yazar. Kaygı da çıkıyor arkadaşlar. Fakat umut anlamı, ümit etme anlamı yukarıdaki metinden çıkmıyor. Cevap A. on yedi numaralı soru beceri sorusu. Bu tarz bir sorunun benzerini deneme sınavında çözmüştüm. Bilmem hatırlıyor musunuz? Ömer, Uğur, Yeşim ve Zehra demiş. Sınır Tanımayan Doktorlar Teşkilatı aracılığıyla gönüllü olarak Filipinler, Kamboçya, Mozambik ve Somali'de beslenme uzmanı, doktor, eczacı ve iletişim uzmanı olarak görev yapmakta imiş. Şimdi arkadaşlar bu tarz soruları çözmeden önce ne yapacaktık? Tabii ki tablo çizecektik. Tablo çizin diye sizi de uyarmıştım deneme sınavında. Peki tabloyu neye göre çizdim ben? Önceden tabloyu hazırladım. Şu sağ köşeyi arkadaşlar, sağ üst tarafa Ömer, Uğur ve Yeşim, aynı zamanda Zehra'yı yazdım sırasıyla. Sol tarafa da bunların çalıştıkları ülkeleri yazdım. Filipinler, Kamboçya, Mozambik ve Somali. Peki şimdi herkesin mesleği farklıdır ve kişiler farklı ülkelere gitmiştir diyor. Bunu anladım, artımı attım. Filipinlere giden kişi eczacıdır. Tamam, Filipinlere giden kişi eczacıymış arkadaşlar. Şuraya H yazalım. Yazdım. Ve bu Yeşim değildir demiş. Peki arkadaşlar şurayı bir temizleyelim. Tekrar yazalım. Filipinlere giden kişi eczacıymış. Ve bu Yeşim değildir. O zaman Yeşim'in olduğu bölüme şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Çarpı atalım. Tamam. Peki çarpımızı attık. Peki gelelim üçüncü bilgiye. Zehra iletişim uzmanıdır. Tamam, Zehra iletişim uzmanı olsun. Yazalım buraya, iletişim yazalım. Yazdık. Ve Mozambik'e gitmemiştir arkadaşlar. Şuraya şöyle bir şey yapalım. İlet yazalım. Peki yazdık mı? Yazdık arkadaşlar. Çarpı atalım üzerine ki Zehra'nın Mozambik'e gitmediğini anlayalım. Tamam. Bunu da yerleştirdik, öğrendik. Uğur doktor değildir ve Somali'de görev yapmaktadır. Bakın Uğur Somali'deymiş arkadaşlar. Şuraya çarpımızı atalım. Bunu öğrenmiş olduk. Yalnız Uğur doktor değilmiş arkadaşlar. Şöyle bir şey daha yapalım.
D R yazalım buraya. Doktorun kısaltmasını yazdım. Peki çarpıyı atıyorum. Peki arkadaşlar. Şimdi güzel insanlar, Uğur nereye gitti? Somali'ye gitti. Zehra da Mozambik'e gitmediğine göre ben Zehra'yı nereye yazacağım? Kamboçya'ya yazacağım arkadaşlar. Zehra Kamboçya'ya gitmiştir. Bakın çarpımı attım. Peki Zehra Kamboçya'ya ne olarak gitti? İletişim uzmanı olarak gitti. Bakın bu kadar basit. Aslında dananın kuyruğu burada kopuyor. Tamam. Evet, bu durumda ne yaptık arkadaşlar? Eczacını yaptık. Yerleştirmiş olduk. İletişim uzmanını da yerleştirmiş olduk. Tamam. Şimdi Uğur Somali'ye doktor olarak gitmemiş. Ne kaldı arkadaşlar? Beslenme uzmanı kaldı. O zaman Uğur beslenme uzmanı olarak gitmiş arkadaşlar. Peki geriye ne kaldı? Geriye doktor kaldı arkadaşlar. Beslenme uzmanına çarpıyı atalım. Doktoru nereye yazacağım? Doktoru arkadaşlar Mozambik'e yazacağım. Bu kadar basit. Peki doktoru buraya yazdım. Şimdi bakın şurada ne diyor? Filipinlere giden kişi eczacıdır ve bu Yeşim değildir diyor. O zaman ben şu kısma, yani şuraya Yeşim'i yazmayacağım. Kimi yazacağım? Ömer'i yazacağım arkadaşlar. Filipinlere Ömer gitmiş ve eczacı olarak gitmiş. O zaman ben Yeşim'i nereye yazacağım? Buraya yazacağım arkadaşlar. Yeşim doktor olarak Mozambik'e gitmiştir. Peki bu şekilde ne yaptık? Tablomuzu yerleştirdik. Şimdi seçeneklere bakalım. Adana, Somali'de bulunan kişi iletişim uzmanıdır demiş. Bakalım bu doğru mu arkadaşlar? Somali şurada. Hayır arkadaşlar. Somali'de beslenme uzmanı var. A seçeneği yanlış. Biz hangisinin doğru olduğunu arıyoruz. Ömer Kamboçya'da görev yapmaktadır. Ömer Filipinler'de görev yapıyor arkadaşlar, görüyorsunuz. B de yanlış. C, Yeşim'in mesleği doktorluktur demiş. Bakalım arkadaşlar. Evet bakın Yeşim'in mesleği doktorluk arkadaşlar. Cevap Ceyhan. Mozambik'e giden kişi beslenme uzmanıdır. Mozambik'e giden kişi arkadaşlar doktordur. O da Yeşim'dir. D de olamıyor. Cevap Ceyhan. Soru on sekiz. Bir ilimizin iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz yıllarında aylık kuru yemiş ihracat miktarı grafikte gösterilmiştir diyor. Hemen bakalım. Siyah çizgi iki bin on sekiz, mavi çizgi iki bin on dokuz. Sayfayı yukarı alalım arkadaşlar. Buna göre diyor, bu grafiğe göre aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diyor. Yani hangisi doğrudur diyor. Cevap Adana iki bin on sekiz Kasım ayı ve sonraki iki ayın ihracat miktarı eşitmiş. Şimdi iki bin on sekiz Kasım ayı arkadaşlar hangisi? Şurası bakın. Şurası iki bin on sekiz Kasım ayı. Şimdi Kasım, Aralık, Ocak. Yani Aralık ve Ocak'ta yine bakın otuz milyon ton olacakmış ihracat miktarı. Aralık'ta otuz milyon ton mu? otuz milyon ton arkadaşlar. Artımızı attık. Şimdi mavi çizgiye geçeceğim. iki bin on dokuzda mavi çizgi var. Çünkü Aralık'ın sonu ne oluyor arkadaşlar? iki bin on sekiz bitiyor ve iki bin on dokuza geçeceğim. iki bin on dokuzda mavi çizgi ile gösterildiğine göre ben ne yapacağım arkadaşlar? Şuraya bakacağım. Ocak ayına bakacağım. Burada da otuz milyon ton olduğunu görüyorum arkadaşlar. Yani iki bin on sekiz Kasım ayı ve sonraki iki ayın Aralık ve Ocak ayında ihracat miktarı eşit mi? Eşit arkadaşlar. Bu nedenle cevap Adana. on dokuz numaralı soru tablo yorumlama sorusu. bin sekiz yüz kırk kişiyle yapılan bir ankette yer alan sorular ve bu sorulara verilen cevapların dağılımı tablolarda gösterilmiştir diyor. Şimdi arkadaşlar tuhaf bir sorudur bu. Neden böyle bir soru sordular hala anlamış değilim. Bu anket uygulamasına göre hangisi kesinlikle doğrudur? Her zaman yapıyorum cevabını verenler yemek yapmayı aile büyüklerinden öğrenmiştir. Her zaman yapıyorum ifadesi burada. altı yüz yirmi kişi her zaman yemek yapıyormuş. Ama anneden, babadan, aileden öğrendim diye bir bilgi çıkmıyor. A geçti, elendi. Yaş ilerledikçe yemek yapan kişi sayısı azalmaktadır. Şimdi bakalım şurada yaş ilerlemiş arkadaşlar. altmış bir ve yetmiş yaş aralığı burada yerini almış. Şimdi hangi yaş aralığındasınız sorusunun cevabı bu arkadaşlar. Yani iki yüz altmış kişi altmış bir ve yetmiş yaş aralığında imiş. Ama bunların yaş ilerledikçe yemek yapan kişi sayısının azalması ile hiçbir alakası yok. Buradan böyle bir bilgi de çıkmıyor. Geçelim. üç yüz otuz kişi yemek yapmayı kırk bir ve elli yaş aralığında öğrenmiştir diyor. Bakalım kırk bir ila elli yaş aralığında öğrenmiştir diyor. Kaç kişi? üç yüz otuz kişi. Şurada arkadaşlar üç yüz otuz kişi var. E, ne diyor? kırk bir ila elli yaş aralığında yemek yapmayı öğrenmiş. Arkadaşlar burada yemek yapmayı kimden öğrendin diye bu tabloda bir bilgi yok. Bunların yaş aralığını gösteriyor bize. kırk bir ila elli yaş arasında üç yüz otuz kişi varmış. C de çıkmıyor. D. Yemek yapmayı öğrenmiş kişilerden hiç yapmıyorum cevabını verenler vardır. Hiç yapmıyorum cevabını veren var mı? Var. iki yüz seksen kişi hiç yapmıyorum cevabını vermiş. Cevap Denizli. Şimdi son soruya geldik. Hepsi kolay da bu daha da kolay. Görselde bir kasanın şifre mekanizması verilmiş. Sol ve sağ demiş bakın. Kasa şifre mekanizması üzerindeki ok sağa sola çevrilerek açılacakmış. Bu mekanizmada otuz birim çeyreği altmış birim yarımı ifade ediyor. Kasayı açmak için sıfırdan başlayacaksın. Oku sırasıyla aşağıdaki yönergeleri takip ederek çevireceksin. Peki soru ne diyor? Buna göre kasa açıldığında ok hangi sayıyı gösteriyor diyor sevgili öğrenciler. Şöyle yukarı alalım, sayıları görelim. Çeyrek tur sağa döndürünüz diyor. Şimdi çeyrek tur ne demek arkadaşlar? otuz demek. Niye? Çünkü otuz birim neyi temsil ediyor? Çeyreği. otuza geldim. Peki hemen artımı attım. Yarım tur sola çeviriniz. Önce bir sıfıra geleyim. Çeyrek turu yapayım arkadaşlar. Sonra bir on beş daha gideyim. Evet, doksan sayısına ulaştım. Bakın yarım tur sola çevirerek oku. Buna da artımızı atalım. Bir yarım bir de çeyrek tur sağa döndürünüz. Tekrar ne yapacağım? Yarım tur çevirdim sağa doğru otuza geldim. Bir de ne diyor? Arkadaşlar bir de çeyrek tur sağa döndürünüz diyor. Yani şuradan bir çeyrek geldim. altmışa geldim. Peki artımı attım. on birim sağa çeviriniz. Şimdi şuraya doğru arkadaşlar sağa çevireceğiz. Yanlış anlamayın. Dananın kuyruğu burada kopuyor.
on birim sağa çevirince kaçı buluyorum arkadaşlar? yetmişi. Cevap Ceyhan. Sevgili öğrenciler, iki bin yirmi bir L G S Türkçe sorularının çözümünün sonuna geldim. Bu sene sorular çok kolaydı. Herkese başarılar diliyorum.